Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Yeni yeni elimiz alışıyor. <clears throat> Şu butonları şeffaf yapsam iyi de. Neyse ya, sonra yaparım. Gençler, bizim ekibe kızdım. Tek başıma girdim. Bakalım ne yapacağız. Ekran kaydını da açtım. Rıdvan abi, Arda izleyin oğlum. Tek başıma <laughs> ne yapacağım bak. Az önce bu trenin yanında 2-3 kere öldük, tamam mı? Öyle bir sinirlendim. Ekibe de bir şey diyemiyorum. Seviyorum hepsini. Onlar da beni seviyor, biliyorum. O yüzden dolayı tek girdim. Bakalım ne olacak. Şuradan ses geliyor da. Bu şeyin hesabın ayarlarını yapmadım. Ayarları değil, yeteneklerini yapmadım daha. Bu şeyin ayarlarını yapmam lazım. Adamı görüyor mu lan? Yok. Hem konuşalım hem oynayalım. Oğlum siz giderken ben geliyordum. Oraya molotof atacağını ben duydum. Hop, şarjör değiştirirken kaç. Aynen. Şu bomba atanı da uyuz oluyorum, yemin ederim var ya. Neyse. Bekle biraz. Şey anlatıyordum işte, bu hesabın yetenekleri çok düşük. O yüzden refleksler falan filan hepsi bok gibi. Şuradan görebilir miyim acaba? Orada adam mı geliyor? Neyse işte rushlarsa vururum. Bu arada 1 vs 4 açtım. Yine her zamanki gibi. Sisli limandayız. Görüşüm yok. Neyse bunlar birbirlerini vursunlar. Şu aşağıya ben bir oynayayım hele. Bu bot mu gerçek adam mı? Bota benziyor ama bilmiyorum. Ha, botmuş. Bir ara bu hesabın da yeteneklerini kasmam lazım ama bakalım ne olacak. Sesler kesildi. Şunlara bir göz atalım. Ha, buradan çıkılmıyor mu? Ya siktir et. Şuradan başlayalım. Görmüyorum. Bakıyorum bakıyorum görmüyor. Gördüm birini. Geç. Aa, geçti, sıkamadım. Buradan geçersiniz. Geçin hadi. Bak anasını ya. Dürbüne suratını geçtiler.
İki molotofun da hayatımdaki etkisi anasını hiçbir şey olmadı. İkisi de dışarıdaydı. Şuradan sektirebilir miyim içeri doğru? Şöyle. Bir de bunlarda MG vardı. Bunlar 3 kişi mi ne lan? Arkamdan da ses alıyorum bu arada. Oğlum 4 seviye adam kırmızı. Değiştiremedim ya. Bekle bekle, bir şarjör değiştireceğim. Bekle bekle bekle. Bekle. Biliyorum oğlum. Gençler şurada ben bir cam basmam lazım. Bir kişi daha var. Bunlar 4 kişiymiş bak. Arkaya doğru sürünüyor. He, beni bitirmesin diye araya girdin he. Bekle bekle, bitirmeyeceğim seni bak hop. Abbas yolcu. Bak Rıdvan abi, izliyorsun değil mi bu videoyu? Bak tek başıma oynarken nasıl oynuyorum ben? Bir de bu silah çıktı başımıza, pıt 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 sıkıyor. Şu adam kırmızı yanmıştır. Bir bakayım ona ne düştü. Çanta var mı çanta? Kal. Güzel güzel güzel. Oğlum o ne lan? Adamda konuşamadım. Adamda yeni çıktı gençler. Değerli keman. Sığmıyor. Oğlum bu niye 25 yer kaplıyor ki? Değerli keman. Bir tanesi sığmıyor. Bu ne anasını satayım? Neyse değerli kemanımızı alalım. Mermi mermi. Mermimiz yok. 200 tane mermi yeter ya. Ağzımıza da çok, gözümüze çok. Gençler bu arada buraları izlediyseniz videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Güzel çanta da bulduk. Çantamız 6 oldu. 6 çantayı bulduktan sonra hemen 4'ü atıyoruz yere. Anasını satayım. Çantamıza bile almıyoruz.
Mermi mermi. Mermi mermi mermi. Zıplasana anasını satayım. 100 kere bastım zıplama tuşuna. Şurada bir tane daha vardı bebe. Bebe vardı bebe. Bebe enerji için. Ne yanmış? Oğlum bunda niye hiçbir şey yanmıyor? Pembe yanması lazım. Yanmıyor hiçbir şey. Let's go. Nereye gitsem acaba? Radam gitsem dışarı mı? Neyse ya burada gideyim en iyisi. Bu arada gençler yavaş yavaş geri dönüyoruz. Ay. Sınavlarımız falan bitti Allah'ın izniyle. Ekibe gelmek isteyen varsa ister yorumun altına ayrı bıraksın. İster fark etmez istek atın. Zaten ismim kolay. YouTube TGT AXE direkt yazınca çıkıyor. Tek şartımız tagının TGT olması. Ama klana geldikten sonra yaparsınız. Sıkıntı yok. O konuda da sıkıntı yok. Bu arada Sisli Liman'ı ben seviyorum. Bilmiyorum herkes kutup üstü oynuyor falan filan da. Bilmiyorum ben Sisli Liman'ın mahalle muhtarıyım. Sisli Liman bizden sorulur abi. Kim ne derse desin. Bir de bu hesabın ayarlarını yaparsam, hep ayar diyorum ya. Yeteneklerini yaparsam tamam bitti gitti. Bu kadar basit. Belki bir de giderim şeyi alırım. MK'yı alırım hesaba. O kırmızı şeyle alınıyor ya taş. O taşın ismi ne? Kırmızı taş. Neyse siz yorumlara yazarsınız onu. Oradan ben de öğrenmiş olurum. Karnette gene şimdiki şeyler vardır. Rıdvan abinin kankileri. Neydi onların ismi? Çıplaklar var ya şu son saniyede doğuyorlar. Bir şey de yok. Bak bak bak. Bak bak. Taarruz taarruz ha. Taarruzcu bunlar. Oğlum adam pembe yandı. Ha mor yanmış. Ben pembe gördüm lan. Bir seviye yeleğe ne yapacağım? Çok teşekkür ederim kanka ya. Allah razı olsun. Burada bir ölmüş. Onu var ya paramparça etmiştir bu. Bir radyasyona gidelim 21. Belki şeylerle karşılaşabiliriz bu arada. Radyasyondan çıkanlar. Ses duydum sanki. Bir saniye. Yukarıdan ses geliyor. <clears throat> Bak. En köşeye gitti. Aşağı atladı. Ya adam rattan çıktı, üstü dolu, tamam mı? Molotof attı bir de. Çıplak. Tam diyecektim ki bak, ya rattan çıktı üstü dolu ya da gene unuttum isimlerini bunun ben. He, taarruzcu diyecektim. Adam taarruzcu. Bu arada kulakla mikrofon biraz uzaklaşmış, yakınlaştırdım. Ses biraz belki düzelmiştir. Ses kötü geliyordu kesin bu zamana kadar. Bu tarafa gitti. Ne yapıyor la bu? Tren içine mi giriyor? Aynen kanka, ben seni göremedim biliyor musun? Bir umuttur yaşamak. Anasını satayım. Tık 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 tık. Onunla sen beni öldür var ya. Ben sana istediğini vereceğim kanka. Hani diyor ya, bir umuttur yaşamak. Aynen öyle. İnşallah şu rattan çıkanlarla karşılaşırız. Radı cukkalarız hemen. Aa ya şuraya uzanayım bir su. Bak var ya, tabletle oynamanın şeyi bu karı. Ben telefonla girdim geçen gün metroya, anasını buradan gidiyorum, önümü görmüyor. Kapkaranlık. Ama mesela tabletten girdiğin zaman var ya, aydınlık oluyor sanki, böyle baksana. Sanki aydınlık gibi. Yani tablet daha aydınlık gibi. Bilmiyorum yani. Adam yok mu ne oğlum ya? 19. dakikada ses var mı ses? Ses verin. Duydular beni bak. Biri aşağıda, biri çatıda. Çatıdaki bana doğru geliyor. O hop. Bir de AMR deniyor götünün bokuyla. Bir de götünün bokuyla AMR deniyor bana. Gel gel gel. Şuraya bir bomba molotof.
Ben böyle var ya şaşırtırım şaşırtırım. Hasar veremedim MG ile, ayıp sana. Neyse adam lootuna bakmadan gideyim şunu açayım da. Her zamanki gibi boş. Tun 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 tun. Adamın AMR'si düşmüş olsa ne gülerim biliyor musun? AMR denedi ya bana. Oğlum pembe yanıyor. Ben ne dedim? Dedim ki AMR'si düşerse ne gülerim. Şu morları atayım da gitsin la, değersizmiş zaten. At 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 at. Ay, bunlar. Oğlum bunlarda loot da yok. Açmamışlar mı anlamadım ki. Başka biri mi var? Başka biri mi açmış? Ben bir bok anlamadım yemin ederim. Ay. 2-3 gün haftalık şeye mi kassam la? Hani bu haftalık kill sıralaması var ya. Oğlum buraları biri açmış. Şunu yapmışlar mı? O da yapılmış. Bu sandıkları bunlar açtıysa para mara da yok. Bir şey de yok. Siyah mektup da yok. Ben bir bok anlamadım yemin ederim. Şunu da bırak da çantada yeri açılsın. Arada böyle sessiz konuşuyorum. Tamam mı? Sonra video izliyorum. Orada söyledim laf hiç videoya çıkmamış bile yemin ederim. Morları almayacağım ya, kalsın anasını satayım. Kesin var ya adam o silah sandığından çıkartmıştır ha şeyi. Ses duydum. Ses var. Ses var. Mektup çıktı. Oğlum canım yukarı kaçıyor. Moruk nereye gidersen git. Senin canın yok. Seni kovalayacağım. Şu bombalar bir patlasın. Oy. Oğlum ben bunu yukarı attım sandım la. Yeni de belli ettim. Mal. Aa burada bak. Ben biliyorum. 9 mu? Memnun oldum kanka. Ben de 10. Bak bizim aradığımız adam bu işte. Bak loot bunda. Gördün mü? Ben dedim ama bak dedim bu başka biri mi var? Ben artık var ya <clears throat> Master olmuşum. Pro Master. Pro Max. AXE Pro Max.
At gitsin künyeleri ya. Ne yapacaksın anasını satayım. Attım valla. Attım gitti valla. Neyim eksik? Mermi de aldım. Yeter ya, 200 mermi dediğim gibi yetiyor. Şurada siyah mektup çıkmıştı. Gideyim siyah mektup alayım la. Enerjimiz var. Eyvallah kankam. Yığın çıkartmaya gideceğim birazdan. Şuraları bir kontrol edeyim. Gelmişken. Gideceğim siyah mektuptan yığın çıkartacağım. Oğlum o değil de burada sandıklar falan açılmamış. Değerimiz 6.2. Aslında var ya bak. Aha. Bir tane daha AMR. Ne yapacağız? Kask at gitsin amına koyayım. Mermiyi geri al. Yeter. Mermi sıkmamam lazım gençler bu arada var ya. <clears throat> Yavaş yavaş şu şeyleri de atmam lazım vallahi. Bunlar da at gitsin. Ha. Zaten tanesi 26 falan filan çart çurt mermi al şuradan yine biraz. Loot'un hepsini kaybedeceğimize düşükleri yavaş yavaş atacağız mecbur. Bu arada bu var ya, canavar böyle atınca hiçbir şey yapamıyor canavar. Allah kahretsin. Bu canavar var ya, böyle uzaktan attığı zaman hiçbir şey yapamıyor. Hani şu yakına gelip böyle 3'ü 4'lü at, ha bak şu bu attığı var ya hani. Böyle atınca mahvediyor, paramparça ediyor. Ve direkt headshot atmış gibi oluyor. Gel gel gel. Yukarı gitti. Oğlum bu canavarın da psikolojisini bozdular la. Sonradan sonra var ya. Gene alamıyorum. Daha. Sonra sonra bu canavar da mal oldu. Yani ne yapacağı bellisiz. Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bak ben de duvara doğru gidiyordum az daha. Külçe, külçe, külçe. Şunu bir içek. Aslında var ya 25 25 50 mermi yeter. Yani çatışma çıkarsa falan. İki şarjör var zaten. Bu saatten sonra da çatışma çıkacağını hiç düşünmüyorum ama. Oğlum git, mermim yok. 51 tane mermim kaldı. 51 tane. Yine alamıyoruz her zamanki gibi. Şu tableti de atak, şunu alak. Kalan kalsın ya, değerimiz değil o. Bak attıklarımı falan atmasaydım var ya kesin o 10 milyonla çıkardım ha. Ama mecbur atıyorum. Yapacak bir şey yok.
Hoppa, bacak arasından geçti. Canavarın bacak arasından şuradan gideyim ben şöyle. Buradaki canavarlar doğmadan. Şuradan bir yığınımı alayım. Ondan sonra yolumuza devam. Verdim bize yığın. Oğlum bu pembe şey de şablondan pahalımış mı? Askeri. Şunları at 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 at. Çanta kırmızı bir tane benim götüne sokun benim ya. Niye küfür ettirdi en sonunda. Bir tane mermi değil. Ne yapacağım bir tane mermini? Bak buralar açılmış. Hiç açmayacağım ya. Mermim de yok. Zaten bu canavarlarla uğraşacağımı ben gidiyorum abi. Şu kısadan gidelim. Vallahi canım da yok. Mermim de yok. En iyisi gitmek. Zaten 7.6 oldu baksana. 7 milyon 600. Yeter de artar da abi. Bu arada hiç bot vurmadım ha galiba. Garnet'te vurdum mu ben bot? Garnet'te bot vurdum mu? Bilmiyorum. Çok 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 bir iki tane bot vurmuşumdur. Gerisinin hepsi şey leş. Gerçek adam. 11. İki tane bot vursak 9 leş. Gerçi 12-13 tane künye vardı ama hepsi benim değildi bence. Ya bence değil, zaten 13 tane şey yok. Adam yok. Leş yok. Şuradan şimdi bir pusucu taarruzcuya ölmem yok mu? Yeleğim de kırmızı zaten. Odaklanmam lazım. Güzel. Zaten çıkışımız da kısadaydı. Şuradan şöyle hızlı hızlı koş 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 koş. Bu arada daha yetenekleri yapmadığım halde bak karakterim ne kadar hızlı değil mi? Daha var ya yetenekleri de yapmadım ha. Bu yetenekleri tamamlayayım. Bak ondan sonra bu karakter nasıl uçuyor. Böyle uçuyor, kaçıyor, değişik hareketler, her şey yapar. Uzakmış lan çıkış. Kısada olduğunu biliyordum da. Ben sandım hemen şu kannetin altında. Çift AMR falan anasını satayım. Biri beni vursa var ya adam diyecek. Malın iki silah birbirinden düştü diyecek. Halbuki çantamdaki silahtı. Şu dağın üstünden öyle bir korkuyorum var ya. Çok pusuydum ben burada bu dağın üstünde. Askeri sırlar. Şu askeri sırlar var ya. O askeri sırların içinde acaba ne var? Hani sır yazıyor ya, merak ediyorum bak. Keşke böyle bir şeyin içine hani oyunda olsa bile bir şeyin içine takıp şey yapabilsek. Sırlar neymiş öğrenebilsek mesela. Şunları şuradan çıkartayım da gençler. Şunu al. Bunun yarısını bırak. Çantada loot güzel gözüksün. Bak böyle.
Görüyor musun? Ne güzel gözüküyor değil mi? <laughs> Bunu ben birazdan ekran resmi yap alırım. YouTube'a kapak resmi yapmak için. Bunlar bir işte ufak ufak tefek sırlar. Bu arada gençler yakında UC ödüllü ya da bilmiyorum gerçek yani TL ödüllü şey olabilir odalarımız. Oda olacak ama TL ödüllü mü UC ödüllü mü ona karar veremedim daha. Haberiniz olsun. Kurban Bayramı'ndan sonra başlayacağım. Şu Kurban Bayramı'nı bir atlatalım. Takipte kalın. YouTube'dan haber veririm. TikTok'tan mı yayın yapacağız, YouTube'dan mı yayın yapacağız onu bilmiyorum daha. Sizce nereden yayın yapalım? Onu yorumlara bir yazın size zahmet. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz bir yorum bir beğeni bırakmayı unutmayın. Lootumuz da gayet güzel bence. Hadi gençler görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.